Hoş geldin atam. İstiklal Harbi'nin büyük lideri. Efeler toprağına sen sefa geldin. Mutlu yarınların sensin önderi. Milletin bağrına sen sefa geldin.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İleride de girişte yine merdivenlerden inerkenki fotoğrafı var. Sezai Arkök, evet, bu evin dış merdivenleri. Yine Bekir Çavuş, Ali Çavuş, evet, Fahrettin Paşa, Muzaffer Ergüder var. Burada Salih Bozok var. Arkada da Kılıç Ali, korumalarından Kılıç Ali var.
Gönderiyorum. Atamızla ilgili girişimlerden, bu örnek davranışlardan dolayı sizleri kutlar. Toplumumuza örnek olması dileklerimizi arz ederim. Saygılarımızla. Pakize Neşe Arkök.